Hepinize hoş bugün, evet, bugün ne oynuyoruz? Bugün yine Extreme Car Driving oynayalım arkadaşlar. Ben çok seviyorum bu oyunu. Extreme Car Driving'i sanırım şu an beşinci şeyindeyiz arkadaşlar. beşinci oyun bölümündeyiz. İyi. beşincisi. Loading diyor. Hadi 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 bekliyoruz hadi. İnterneti bir kapatalım. Reklam veriyor. Yoksa. Tamam. Evet. E değişmiş. Aa. Ha, Drive Now'dan bakıyorduk değil mi ona? Solo mod checkpoints abi, ben checkpoints'i merak ediyorum. O yüzden yüz kilometreye yapmaya çalışacağım. Haydi bakalım, kameramızı ayarlayalım. Böyle ayarladık kamerayı. Oo. Yerlerin içine de görüyorum. Evet, yine arabamızı bir tamir etmek. Araba iyice parçalanana kadar süreriz lan gerekirse. İyice parçalanır. Sonra süreriz. Oo. Şöyle bir çoğu yerleri de yıkalım. Airport. Direkt airport'u bulduk arkadaşlar. Ya normal city ben aslında pek de sevmiyorum. O yüzden biraz airport'ta takılırız. Biraz da dağlarda takılırız. Falan filan. Ben haritanın aşağısını sevmiyorum. Şuradan airport'a varmış olduk. Hadi bakalım. Arabacım niye? Yani benim altım çünkü. Neyse. Araba benim altımdan geçiyor. Bir de kameramı da açayım. Arkadaşlar unutmadan, video çok fazla uzamadan kameramı da açtık. Hadi bakalım. Şöyle basabiliyor muyum kamera tuşuna? Şöyle kalsın. Yandan bakmıyorum. Ben yandan sevmiyorum. Ne oluyor lan? Şurada bakın. Şurada bir yol var. Onun içinde bir geçit olacak. Ya buraya da hiç kimse çıkmıyor arkadaşlar ya. Bu otoparka niye hiç kimse çıkmıyor? Niye? En üst kata çıkalım hadi. Hadi hadi. Çıktık. Çıktık da alt katı görüyorum şu an.
Evet, yetişemedik. Şimdi son gaz bir sürelim. Çok hızlı ilerliyor bakın. altmış, altmış iki, altmış üç, altmış çok hızlı yani. yetmiş, yetmiş üç, yetmiş beş, yetmiş altı ne kadar hızlanırsak o kadar hızlı bir şekilde oluyor. Radar üç diyor. Hiç gerek yok, oynamak istemiyorum. Önemli olan benim seksen beş. Son bir on beş kilometre daha toplarsak güzel olur. O, e, o işte checkpoint modunu açarız. Biraz gezinelim. Hem de en azından bir hem araba sporu olur hem de kilometreyi arttırırız. Hızlı kasıyoruz K M'leri. Kilometreleri. Yani bu seksen beş bu seksen beş kilo M olan da yani metre metre olan da yani kilosu seksen beş, metresi de yetmiş. Hadi devam edelim. Şuradan yol devam ediyormuş. Bazenleri çıkmaza gidiyordu. Herhalde bende bir hata. Sizde de öyleyse yazın, evet. Auto'da kalsın bu. Otomatik. Gece olunca açılır. Sabahta kapanır. Sabah gerek yok yani fara. Böyle akşam olacağı saatlerde ya da akşam ya da gece kullanılır. Yani gündüz farı açarsak sadece gündüz yağmurlu ve karanlık olduğu zamanlar e, açılır farlar. Neyse, bayağı bir kastırıyoruz. Evet. Arabacığım bir çekil, hızımı kesiyorsunuz. Çekilin ya, ben sakin bir yol istiyorum. Keşke solo modda girseydik ya. Ya da solo modda sıkıcı oluyor ama. Böyle arada bir arabaları da ezeriz yani. Şöyle. Şöyle senin üstüne atlayayım. Böyle bir de havadayken hiç K M'lerimiz artmıyor. Mesela bak. Şimdi seksen yedi yirmi üç ya. Dur, ters yön, ters. Yanlış yön, çekil. Çekil kanka, çekil. Sen de çekil ya, ne yapıyorsunuz? Bak şimdi. Bak. Bak bak otuz sekizde kaldı, ilerlemiyor böyle K M'ler arkadaşlar. O yüzden hiç zıplamamız gerek. Zıplamamamız gerekiyor. Şöyle birkaç tur atarız. Burada seksen yedi olmuşuz. Hızlı ilerliyoruz. Bir on üç kilometre daha topladık mı? Güzel. Evet, sanırım tam bir tur atabildik arkadaşlar. Yine en başa geldik. Ya en başa gelsek bile ben yollarıma devam edeceğim arkadaşlar. Çekil lan. Pis, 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 pis. Kedim geldi. Neyse ya, şimdi kediyi mi seveceğim? Kediyi zaten hep seviyorum ama tableti hep sevemiyorum işte.
seksen sekiz elli olmuş o. O. Keşke sayılar altmışa kadar olsaydı saatler gibi. En fazla altmışa kadar olsaydı dakikalar gibi. Saatler hani en fazla altmış dakikadır ya. En fazla altmış dakika olduğu için saatler. En az ve en fazla altmış dakika olduğu için keşke bu sayılar da en fazla e, e, şey, e, şeye gidebilseydik ve doksana geldik. Hızlıyız, hızlı. Çok hızlıyız hem de. Böyle bir e, tam böyle bir beş beş altı dakikaya da arttırırız. Evet, devam ediyoruz. Hadi bakalım. Son gaz ilerliyoruz. Bayağı da hızlı ilerliyoruz ama. Maşallah, evet artık doksanlara geldik. Arabada ooo Driven distance yine yüzde doksan yapmışız. Tam yüz kilometre yaptık, bu süper abi. doksan kırk beş oldu abi. Bir dört beş dakika daha böyle sürersek hız son hızda süper abi, süper. Hiçbir şeyimiz kalmaz. Saate şöyle bir bakıyorum. on ikiye otuz iki geçiyor daha. O çok var. Daha yarım saatimiz var. Kardeşimin okuluna gideceğiz arkadaşlar. Ben de zaten yarım saat video çekmem yani. O otuz yedi dakika. Kardeşimin okulu olduğu için arkadaşlar daha yarım saatimiz var. Evet, City tablolarını da yıktım. Hop. Bayağı bir araba sürdük be. doksan bir buçuğa geldik kardeşim. Çekilmesin. H L B beş yüz altmış iki U arabalı. Çekilir misin? Hayır. İçeri sakın düşme. Tamam, buradan ilerliyoruz. Buradan mı ilerliyoruz? Buradan herhalde. Evet, buradan. Aa yok. Tersten tersten mi gidiyoruz biz? Evet. Lan ters yoldan gidiyormuşuz. Tersten gidiyoruz abi, ters. Arabayı yine tamir edeyim. Ters gidiyormuşuz ya. Ben de diyorum o, o benim daha deminki çarptığım siyah araba var ya. Ben de diyorum o niye öyle? Sakın dağlara gelmeyelim yine. Yoksa sıkıntı. Evet. Aslında düz gidiyormuşuz arkadaşlar. Biz tersten turladık. Yolda karıştı bayağı bir. Gece de oldu zaten. Süper abi ya. Çekil. Çekil. Salak duvar. Niye çekilmiyor?
İlerle ilerle. Tamam. Oy, arabalara çarpmadan yukarıdan geçiyorum arkadaşlar. Evet, çarpmak istemiyorum çünkü hızım kesiliyor. Evet, doksan dört oldu abi, son altı metre. Tam videonun on altıncı dakikasında falan böyle yüz metre olur. Yani yüz kilometre olur. Ya abi çok şey yaptık abi, yüz olsun artık yeter be. doksan dört buçuğa geldik, doksan beş olacağız neredeyse. Şimdi biraz da airport'un içerisinde sürelim. Tabii geçemedik. Şöyle dat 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 dat. Allah, ha geçebilmişiz ya. Güzel. Biraz da buralarda böyle gaza basıp sürelim. Buralar hem daha geniş hem de yorulmuyoruz. Radar iki ile benim bir işim yok arkadaşlar. Şunu yine bir tamir edeyim. Tamir ettik. Şöyle kutular dağıtılabiliyor mu? Dağıtılmıyor sanırım. Evet, dağıtılabiliyor da. Kolay dağıtılmıyorlar. doksan beş kilometre olduk ya. Son beş kilometre daha var. beş kilometreyi de herhalde iki üç dakikaya, yani o kadar da değil de, yani dört beş beş altı dakikaya tamamlarız ya. Benim tahminim yüz kilometre yapmak için beş altı dakikamıza daha ihtiyaç var. beş altı dakikaya kadar altı dakika desek zaten kırk bir geçiyor olacak saat. Tahmin ediyorum. Ya da belki de kırk iki olur çünkü evet, kırk iki olacakmış altı dakika sonra. Çünkü dakikanın süresi bitebilir diyecektim. Ve kırk iki olacak altı dakika sonra. Ve dakikada on yedi olacak. Ya yok, on altı olacak o yine. Sabah ol. Sabah mı oluyor, bana mı öyle geldi? Herhalde hava hafif bir böyle bir açılıyor. Bana öyle geldi. Evet. Sanırım hava açılıyor arkadaşlar. Az kaldı. Ya bir gündüz olsa daha rahat yaparız da. Evet evet. Hafif bir hava açılıyor. Ben hani anladım. Oğlum baya bir dönüş yolu var be. Hadi be, sabah ol sen de. dört dakikadır gece. dört dakika diyorum abi. altı dakikadır gece durumunu yaşıyoruz. Videonun e, altıncı dakikasında mı ne akşam oldu. Belki de sekizinci dakikasındadır. Akşam oldu da daha akşam sürüyor. Yeter artık, gündüz ol. Gündüz saati ol.
Allah. Hem zaten biz niye airport'un dışına çıktık ben onu anlamadım. Ben içerideydim. Heh, aferin be, gündüz oldu. Ben dedim zaten böyle hafif hava açılıyor, bir şeyler oluyor diye. Doğru da tahmin etmişiz arkadaşlar. Şöyle. Biraz ilerleyelim. doksan yedi. Oo, doksan yedi. Hiç de bakmıyoruz ha. Baya böyle sürüp sürüp duruyoruz. Hiç de bakmıyoruz ama arkadaşlar. Şuradaki başarıyı alabilir miyim ben? Şöyle yükseltsem. Alamadık. Neyse ya. Önemli değil. Bir kere denedik yeter. Ş- şunu alırız herhalde ya. Alamadık. Ya neyse ya, boş ver. Sıkışık bir yer zaten. Kaç oldu? Evet, doksan sekiz. İyi iyi. Ben bu videonun içinde yüz yapacağım ha. Ben illaki bu videonun içinde yüz yapmaya çalışacağım. O rampa ters dönüyor. Araba da aşağıda kaymıyor ya. Normalde yarı yolda falan kayar, evet. Kaymıyor lan. Tamam, bıraktım ben. Evet, kaydı bu sefer. Neyse, direkt düz döneyim ben arkadaşlar. Şöyle yolumuza sakin sakin. doksan sekiz seksen beş. Lan dur. doksan sekiz doksan dört. Çüş. Bayağı ilerlemişiz. Woo! yüz yapmaya çalışacağız. Bu arada daha demin arabaya çarpmayalım diye üstünden geçtim. Şuradan yine çarpmadan, ne çarptık da neyse. Şurada evet teller meller var. Evet, bu işe yine hafif bir atlamalık ustası gerekecek. Ve gerekiyor zaten. Son arkadaşlar kırk metre. kırk metre daha ilerledik mi bu iş biter. Hadi bakalım. Tam. Şöyle bir dur hesaplayayım be. Tam on yedi metre daha. Hadi. Haydi Allah, hop hop hop, bayağı ilerledik lan. Ne? Olduk. Güzel. Bir araba da aldık. Çok güzel. Tamam. Şimdi bir izninle bir menüye gidelim. Evet, yüz elli kilometreye kadar da bu altmış yedi yüzde yapılmış bu arabayı verecek. Güzel güzel. Bakalım şu yeni araba nasıl?
Tap to open dedim. Ne oldu? Bununla üç tane araba mı alınıyor? Ne yapıyor? Hangisini aldık? Evet, bu araba güzelmiş. Beğendim. Bakalım şu turuncuyu bir deneyelim. Ya denemeyeceğiz de. Bakalım şimdi şu yeni bir modu deneyelim bakalım. Drive it de bakayım bir. Şimdi ben şu... Aa, direkt başladı. Ya bunun modu seçilmiyor mu? Heh, şu checkpoint'e bir bakayım. Bu mu checkpoint? He, eskiden ben bu modu biliyordum. Bunlar parasızdı eskiden. Hiçbir şey gerekmiyordu. Anladım. Ya bu checkpointleri almadan da geçebiliyorduk. Ama yine de ben şöyle bir alayım bunları. Hı, güzel. Aa, wow, dur. Burada da istediğimiz yere gidiyoruz. Burada hem arabalar yok hem checkpoint var. Heh. Nereye nereye dur bakayım. Takip ettirtiyor. Kesin şu aradan gidiyoruz. Evet, ben ne dedim, bu aradan girerek bir checkpoint alacağız arkadaşlar. Ya abi, ya burayı ne yapalım ki biz? Niye bu araya soktu bizi? Şöyle şuradan geçeyim. Tamam, ileri gönderdi. Bizi niye böyle sokak arasından geçirdin ki? Airport, Airport'a gidelim mi? Kesin kesin bizi airport'a götürüyordur ya da iki tane mahalle var, onlara götürüyordur. Evet, bizi airport'a götürüyor arkadaşlar bu adam. Adam derken evet, bu bizi airport'a götürüyor. Tahmin ettiğim gibi. Airport'ta ne işimiz var acaba? Her yeri yıkarak. Like atın, abone olun. Görüşmek üzere. Bay bay zaten.